Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftanın içindeyiz. yirmi üç Eylül yirmi dokuz Eylül arası siz sevgili Başaklar diyerek başlayalım bakalım yorumlarımıza. Merküryen Başaklar, her şeyi çok bilen, adaletli ama kendi fikirlerinden de ödün vermeyen, eleştiriye kapalı, kapalı ama kendisi her şeyi eleştiren Başaklar. Zeki ve akıllısınız aslında, hayran olmamak elde değil sizin aklınıza. Evet, eleştiriye kapalı olmanız belki de kendi aklınızı çok fazla beğenmenizden ileri geliyor ki bunda da haklısınız aslında. Evet sevgili Başaklar, Merkür Cuma, Cuma'dan sonra sizin burcunuzdan çıkıyor. Para evinize teraziye giriyor. Salı günü terazideki Venüs de Akrep burcuna geçiyor. Yani gezegenler yer değiştiriyor. Bu haftayı biraz karışık karşılayacaksınız. Güneş para evinizde, güç gösterisi içindesiniz. Biraz paranızı nasıl kullanmanız ya da paraya nasıl sahip olmanız, parayla ilgili konularda nasıl bir güç içinde, güç birliği içinde olmanız çok önemli. Önemli şahıslar, zor insanlar, zor tipler kariyerinize hem katkıda bulunacak hem de sizi zorlayacak insanlarla karşı karşıya kalacaksınız. Çünkü bu konuda dengeniz çok çok önemli. Aman her şeye çok takılmayın. Çünkü karşı evinizde hala Satürn'le Neptün retro yapıyor. Bu da sizin için birazcık tabii ki zorluyor. Bu arada yabancı ülkelerle ilgili konular, başka şehirlerle ilgili önemli fırsatlar da elinize geçecek. Kariyerinize katkısı olacak, işinizi sağlamlaştıracak, önünüzü açacak önemli insanlar karşınıza çıkacak. Bunları da sevgili, özellikle sevgili Başaklar tolere ederek karşılayın bakalım. Enerjiniz güzel. Bu ara evet özellikle Venüs Cuma'dan sonra Akrep Burcu'na geçiyor. İletişim evinizde çok kıskanılacaksınız. Hatta yol yaptığınız, iletişim içinde olduğunuz, sizi seven insanlar zaman zaman önünüze taş koymaya çalışsalar da bu konuda başarılı hamlelerle önüne geçeceksiniz. Çok derin düşünüyorsunuz. Belki bir rapor yazacaksınız, medya dünyasında iş yapacaksınız, sosyal ortamda bazı insanlarla görüşmeleriniz olacak ama bütün bunlar ne olursa olsun size artı olarak dönecek. Sadece eskiden yaptığınız hatalar ya da önünüze çıkan bir takım engellere karşı kuyruğu dik tutmanızda fayda var. Evet, bu arada kariyer evinizle de ilgili konular çok çok önemli. Özellikle sürprizlere karşı gerçekten çok hazırlı, hazırlıklı olun. Uzun süredir kovaladığınız, hatta karşı çıkmalarına rağmen ısrarla e, dikte ettiğiniz konularla ilgili olumlu dönüşümler var. Bu sizin tabii ki tutulmadan getirilen gelen size artı pozisyonlar. Evet, Balık burcundaki geçtiğimiz haftaki tutulma size çok iyi geldi. Önünüzde çok büyük fırsatlar var. Duygusal mı, mantıksal mı diye iki soru geliyor size. Bence ikisini de karıştırarak ve böyle karma yaparak kullanın. Duygusallık da lazım bu hafta size, mantık da lazım, akıl da lazım. Hepsini çok güzel özümleyerek kullanabilen ender insanlardan, insanlardansınız. Evet sevgili Başaklar, çok ilginç bir haftanın ama bu haftayı doğru alanda kullandığınız zaman artıya çok hızlı bir geçiş yapacaksınız diyoruz. Ve siz sevgili Başaklara da güzel bir hafta diliyoruz. İyi ki varsınız.